Şöyle güzel. Tamam. on numara beş yıldız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de ZULA canlı yayınlara kalmadığımız yerden, yani bir, bir hafta sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Ee, evet. Kalmadığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar benim Discord'a bir girsene, giremiyorum ya.
Senin Discord ne?
Şu unuttum şeyleri. Gmail'le şifre.
Yine mi unuttun? Sen Discord'u niye siliyorsun?
Gmail'le şifreyi. Gmail'le şifreyi.
Discord'u niye sildin?
O zaman geçen sildiydim ya, o yüzden.
Ya tamam.
Gmail'le şifre neydi bir hatırlarsın sen. Evet arkadaşlar, iki, iki kişi iki yüz altmış hertz'di ama şey, onun fotoğrafını atacağım şimdi Discord arkadaşlar ama şey e, ekran kartı aldığımızda daha iyi olacak.
Emir ne yapıyorsun? Dur. E, Emir dur, sesin net gidiyor. Bekle. Tamam ben anlatırım.
Nerelerde?
Robot değil misin diye bir test et bakalım. Robot musun?
Soyeya, ana soyeya, ana soyeya, ana soyeya,
Onu ya ediyor mu, olmuyor. Ha, oldu, açıldı. Hayır kalsın. Tamam. Şuraya bir fotoğrafını atayım.
Tamam hadi başlıyoruz.
e soyeya, ana soyeya,
üç kişi izliyor. Aga be, eskiden milyonlar izlerdi. Neyse dur Emir dur bir.
Arkadaşlar böyle fotoğraf Alperen'in.
Bir fotoğraf atmasaydın.
Discord'a attım. Attım ya, bir şey olmaz.
Atmadın.
Attım.
Nereye attın abi? Yine başka yerlere mi attın? Nereye attın?
Orası. Attım mı?
Atmadın.
Orada ya.
Ne?
Gözükmesi lazım. Allah.
Neyse hadi bakalım. Aleykümselam hoş geldiniz. Aleykümselam hoş geldiniz. Aleykümselam hoş geldiniz. Alper neredeyim demiş. Aleykümselam hoş geldiniz.
soyeya.
Ee, Aleykümselam hoş geldiniz arkadaşlar. Haydi bakalım şöyle devam edelim. Oo ZULA bayağı yenilenmiş. Bu ne böyle? ZULA bayağı, ooo ZULA pas gelmiş.
Zula'nın prosu, oyunun kralı.
Yine alamayacağım ama neyse. Sunucu otuz.
Silahlarını hazırla. Çatışma ya başla.
Vay canına. Emir niye yırtıyorsun? O ne?
Emir, Emir ne yapıyor?
Saat.
Tamam Emir elleme boşver.
Dur elleme onu.
Sunucu otuz. Vay canına.
Zula'nın kralı, oyunun silah.
Ücretsiz başla diyelim o zaman. Vay canına.
Hadi herkese yolladın mı? Geliyor mu yayına?
Bekle.
Herkese yolladım.
Bekle yolladım. Ses gitti bekle.
Ee? Merhaba zor etti.
Hı?
Mama zor etti beni.
Abiyle mi oynayacağım?
Hı?
Ha tamam sesler güzel.
Abiyle oynayamıyorum.
Hı?
Neredeyim demiş, anlatacağım. Her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Bekleyin mi? Ee, sunucu elli.
Dışarıdan
Yok hiçbir şey yok ki. Neyi anlatayım? Neyse anlatırız. Sunucu elli. Sunucu elli arkadaşlar. Hemencik odamızı kuralım bir. Bir sohbet muhabbet edelim arkadaşlar. Sunucu elli oda iki bin yüz altmış yedi. Sunucu elli. elli. İnternet çöktü. Sunucu elli. Aa, abi internet daha berbat olmuş.
ben sana
Sen yayın açmadın değil mi? Yok.
Yok.
Tamam aa, git babama da ki internet çöktü de.
Dur düzelir la. Tamam ben kapattım Wi-Fi.
Düzelmiyor vallahi gitmiş. Wi-Fi ile alakası yok.
Tamam düzeldi.
Ee, onunla alakası yok.
Düzeldi.
Yok, gidip geri geliyor. Gidip geri geliyor.
Yok şimdi düzeldi.
Yok onunla alakası yok.
Wi-Fi kapattım.
Gidip geri geliyor. Bir kesinti bir ani kesinti.
Yok düzeldi.
Neyse. Ani bir kesinti bu.
baba.
Yayın çok kötü oldu ama neyse başlatıyorum hadi bakalım. Aa N B A'de de aa her şeyin süresi bitmiş.
Hı?
Z P'm yok.
Ben sana oynayayım.
Z P'm yok.
Ne?
Ben ben ne yapayım oynayayım burada?
Neyse başlayalım da.
Bilgisayarda.
Abi senin yüzünden yorumları okuyamadım. Neyse ha geldim.
Ben ne yapayım oynayayım?
Alperen demiş, Aleykümselam hoş geldiniz. Reis demiş, bir v bir demiş.
Bilgisayarda ne yapayım oynayayım?
Aleykümselam hoş geldiniz. Aleykümselam hoş geldiniz. Aleykümselam hoş geldiniz. Ee, neredeydin o demiş.
Çöker oğlum, bilgisayar çöker.
Ali Alperen neredesin kankam ya demiş. Aleykümselam hoş geldiniz. Alperen demiş bomba ve bıçak G G demiş.
Yanına mı geleyim? Bir yanına gelemem ki oğlum, nasıl olacak o?
Evet fark ettim.
Olmaz olmaz, bu bilgisayar değil. Şimdi buradan da on bir bir oynanmaz.
Arkadaşlar e, bilgisayar olanlar hertzini yazsın. Bizim ha, e, monitörümüz iki yüz kırk hertz fakat ki fakat ki laptopa bağladığım için altmış hertz alabiliyorum. Hatta elli dokuz hertz alıyorum.
İnşallah gelecek inşallah.
E, e, yani bu monitör almamın bir faydası olmadı. Biz şu an bilgisayar yavaş yavaş malzeme topluyoruz arkadaşlar, o şekilde dediğimiz gibi.
Hani destek çıkarsanız da seviniriz.
Ekran kartını ayrı alıyoruz o şekilde.
Destek çıkarsanız seviniriz arkadaşlar.
Ben boş ver abim, bize iş, öyle dilenmeyi sevmiyoruz.
Yani birileri şöyle çıkarsa bir iki bin lira beş bin lira.
Hadi bakalım. Büyük ekrandan ilk defa oynayacağım. İnşallah kasmaz. Büyük ekrandan oynuyorum.
Ben oynayacağım.
Vay canına.
Ben oynayacağım.
Büyük sayılır. Yine yine küçük ekran ama. Oha çok iyi. Ama masada yer kalmadı. Şunu biraz daha indirsem yoksa iyi mi böyle? İyi mi abi böyle? Şşş, İyi mi?
Hı?
İyi mi böyle? Bana, bana tam geliyor ses.
Hı.
Yoksa indireyim mi?
İyi iyi.
N B A Challenge. Hadi bakalım.
Ben oynayayım seni.
Reis e, geleceğim mi bir v bir?
Ben oynayayım seni.
Gerçi şu an maalesef bir v bir atamıyoruz ya dediğimiz gibi ve spam atmayalım rica ediyorum.
Ben oynayayım seni.
Yeni bilgisayar alma.
Ben oynayayım seni.
Yeni bilgisayar almadım, yeni monitör aldım. Yeni monitör aldım. iki yüz kırk hertzlik. iki yüz kırk hertz kasıyor kanka demiş. Yayın çöküyor abi. Abi git babama de ki yayın çöküyor de.
Tamam ben interneti kapat.
Sadece öyle de, yok internetle alakası yok. Sen sadece öyle de. Onunla alakası yok.
Ben söyleyeyim.
Oyun sesi iyi mi? Tamam, oyun sesleri her şey güzel, tamam. Oo ben buna alışmam lazım ya. Zaten çöküyor abi. Yine F P S o, o, iki yüz kırk hertzlik monitörde kırk F P S alıyoruz vay canına. Yine laptop sende ne var bak demiş, çok pis kasıyor demiş. Abi yayını izlesene bir. Feci mi kasıyor? Yalan mı atıyorlar yoksa? Bir izle bir yayını.
Ben sen oynayayım abi. Ben sen oynayayım abi.
Yayını izlesene abi. Abi ne?
Ne?
Abi yayını izlesene bir. Beni hatırladım mı sallıyorlar demiş. Haydi bakalım. Evet hepiniz hatırladım da bir dakika ben birazcık bir oynayayım da alışmam lazım şuraya bir.
Bu iyi gibi, iyi yani.
Sallıyorlar. Bakayım bir.
Kasmıyor.
Ses sese bak. Ses sese bak. Güzel geliyor.
İyi yani.
Büyük ekranda oynuyoruz ama kırk F P S oynuyoruz. kırk F P S yine aynı aynı şekildeyiz. Alışmam lazım. Alışmam lazım. Diğer monitörü de alsam mı acaba? İki monitörümüz var şu anda ama gerek yok bence de.
Gerek yok.
İyi alıştım. Çok iyi valla, kasmıyor demiş. Bunu hatırlayan olur demiş. Alperen pay ben de para G G demiş. Aga be. Vay vay çok iyi oynuyorum. Vallahi ekran büyüdü, ben de coştum. Ekran büyümüş hakikat. Hadi bakalım. Ama yine F P S aynı arkadaşlar. Yani yetmiş F P S altmış F P S alıyorum. Yani altmış hertzlik oynuyorum şu anlık. İyi. altmıştan düşmese vallahi iyi. Alperen ben hatırladım. ZULA manyağı. Hatırladım mı sanırım. Ee, P U B G manyağı vardı. ZULA manyağı vardı. Sanırım. Alperen renk kapmacı girsen demiş. Bilmiyorum, kapalı diye gözüküyor ama ben yani yüzde sıfır doluluk yazıyorsa kapalıdır illaki. Ben yine de bakarım biraz sonra. Hiç girmedim renk kapmacı, renk kapmacı. Hiçbir fikrim yok ama yine de bakarım arkadaşlar. Eee abi kapıyı niye kapatmadın?
Ne?
Pat.
Abi.
Heh.
Ben sen oynuyorsun bir saniye.
O bilgisayar e, çalışmıyor.
Ne?
İşte e, sen şimdi boş ver Emir, anlamaz.
Ne? Ben oynayacağım. Açıkta oynanmıyor mu?
Sıfır diye ama giriyor demiş. Ha, giriyor mu? Utku E S sürekli kazanıyordun demiş. Big Brother'da demiş. Ha, hatırladım, eskiden çekiliş yapıyorduk. Evet abi, yorumları ben hiç okuyamıyorum. İsmi oku demiş Erdem Akan. Abi ben yorumları hiç okuyamıyorum. Yardım et. Yardım et.
Hepsi arkadaşlar. Ana yayın çöktü. Benim kendi internetimde mi bağlanıyor?
Olmaz ki senin upload'ın bir. Bir buçuk.
Bir mi?
Bir buçuk upload yayın çekemezsin.
Niye?
Yani pikselli piksel olur.
Hmm.
Abi senlik bir alakası yok ki.
Dönüyor. Dönüyor. Ha, dönmesin. Dur biraz bir şey yapalım.
Uzun zaman sonra sağ kardeşim. Aleyküm hoş geldiniz arkadaşlar. iki yüz kırk hertzlik monitörde otuz F P S alıyorum.
Gelen varsa
Bilgisayar niye? <laughs> Neden? Monitörle her şey olmuyor işte.
İnternette, Türkiye'de internet çökmüş.
Hı?
Bence Türkiye'de internet.
Ha, Türkiye'de internet çekmiş. Onlar zaten onunla.
Bak hala yeniden bağlanıyor diyor.
Sus abi, senin internetinde sıkıntı var. Bir buçuk upload çekiyor seninki.
Tamam o ama ama oyun, oyun oynamıyoruz. Bir şey oynamıyoruz. Şey yapmıyoruz. Yine çekmiyor.
Git yükselt o zaman internetini. Turkcell al. Turkcell interneti iyi. Turkcell'le bağlan hayata.
Turkcell de çok pahalı.
Kanka monitörün hayırlısı. Monitörün hayırlı olsun, çok güzel ama işte laptop'tan bağlandığım için yine yine bir dakika dur.
Onun videosunu çekek mi? İstiyorsanız bir bir yazın. Bir, bir yazın.
Yine otuz F P S alıyorum. Yine e, kırk F P S alıyorum.
O da vlog videosu.
Yine e, şey olmuyor ama yine de güzel.
O da vlog videosu gelsin mi?
Yine kırk, iki yüz kırk hertz alalım. Aleyküm hoş geldiniz. Bence P U B G evet Aleyküm sıfır diye ama giriyor demiş. Hey. Hadi bakalım biraz şey girelim.
O da vlog videosunu istiyorlar mıymış?
Eğlence modu giriyoruz.
O da vlog videosu istiyorlar mıymış?
Eğlence modu giriyoruz.
He?
Oo abi ben bunu biliyorum. Vay canına. Yepyeni. Renk kapmaca mı oynayalım?
Onun videosunu çekelim mi?
Hadi bakalım giriyoruz.
Ben? Ben oynayacaktım.
Neyse. Renk kapmaca oynayacağız.
Ben sen oynayacağım.
Şeye attım arkadaşlar fotoğrafını.
Ki, nereye attın?
Bakabilirsiniz. Discord'a e, e, oradan arkadaşlar
Ben niye göre? Ha. Hiç belli olmuyor. Büyük oldu. Burada dev gibi gözüküyor buradan ama burada hiç belli olmuyor fotoğrafta. Neyse haydi bakalım.
tekrar çekeyim dur uzaktan.
Çekme çekme boş ver, gerek yok.
Şöyle.
Gerek yok, haydi bakalım.
Tamam şöyle çektim.
Oo başladı abi, renk kapmaca.
Hı?
Furkan abi demiş, haydi bakalım. Aleykümselam hoş geldiniz. Alperen G çok iyi demiş. Ben hiç oynamadım. Hayatımda ilk defa oynuyorum. Furkan abi video attı, seyrediyorum geliyorum demiş.
Ben oynayacaktım.
Video attım.
Ben oynayacaktım.
Furkan abi sen video mu attın?
Yok lan ne zaman attım?
Yayın açtın onu o.
Yayını diyorum da yayını bir sildim ben onu. Çekmiyor.
<laughs> Bu arada arkadaşlar e, çok güzel bir video çektik.
Ben oynayacağım.
Aynen o geliyor.
P U B G Mania nerede unuttun be demiş.
Arkadaşlar bir dakika, Zoom kullanan var mı aranızda? Zoom.
Bir dakika bir, bir dakika bir ilk önce ben söyleyeceğim.
Bir dakika bir dakika. Zoom kullananlar bir bir.
P U B G Mania beni nerede unuttun diyor. Unutmadık, ben sadece yorumları okuyamıyorum.
Unutmadık. Yorumlar okuyamadık bir dakika. Zoom kullanan var mı aranızda? Zoom'da abonelerimizle buluşma yapacağız arkadaşlar.
Tamam abi.
Büyük bir buluşma yok. Büyük bir buluşma ama. YouTube'dan. Şeyden böyle e, böyle bir üç yüz kişi falan bulabilirsek.
He üç yüz kişi buluruz. Zaten yayını on kişi izliyor.
Tam üç yüz.
Ne üç yüzden bahsediyorsun sen?
Yo, herkesi böyle toplayalım.
He toplayalım.
Zoom kullananlar şey Instagram'da beni bir yazsın arkadaşlar.
He he.
Furkan Çağlar H diye bir yazsın ya da Furkan alt tire Caglar on sekize bir yazın. Ee, tamam mı?
Şuna bak, iki kişi buldu ya. Neyse.
Bu ne?
Ne?
<laughs> Neyse.
Bu ne oğlum? Bazıları böyle ZULA çekiyor ya.
Tek şey modu açtım. Şu an se abi sesi geliyordur herhalde. Abi renk geliyor. Abi renk geliyor.
Abi silinmiyor bu. Düzenle var, silinmiyor.
Oo şarkı da varmış.
Ve silinmiyor, silinmiyor. Videoyu nasıl sileceğim?
La.
Alper'e silinmiyor.
Bir dur abi, tamam sonra silersin.
Silmiyor.
Bir de onun işlenmesi de bir, bir...
dört saniye kaç saniye?
Ben oynayacağım.
Abi kazanıyorum. Renk katma çok eğlenceli. Arkada şarkı var böyle gaz verici.
Tamam onun videosunu çekek hadi.
Ben oynayacağım.
Hadi.
Hepinize var. Video için gelir misiniz arkadaşlar, renk kapmaca videosu? He? Arkada şey ekleriz, böyle güzel şarkılar. He?
S.
He.
Bir dur bir dur bir dakika bir dakika. Eğlence. Sen yorumlar okusana be.
He ben ben diyor bak mesela e, Furkan abi herkes Zoom kullanır çünkü canlı dersler başladı diyor. O zaman tamam arkadaşlar. E, müsait olduğumuzda pazar günü e, şöyle bir toplu bir şekilde toplu bir şekilde yayın buluşması yapalım.
Çöküyor abi.
Yok, yayın buluşması yapalım, tamam mı? Böyle e, canlı yayında sizlerle beraber bir görüntülü konuşalım Zoom'da.
Ne?
E, ben şöyle bir oturacağım YouTube şeyinde sizi açacağım.
Sen yaşıyor muydun Alper? Yeni monitör aldım. Hadi bakalım. iki yüz kırk hertz.
Şeye aç, attım arkadaşlar resmini. Discord'dan bakabilirsiniz resmine.
Ama bir işe yaramadı.
Videosunu da çekeriz.
Ama bir işe yaramadı. Yine kasıyor. <laughs> Çünkü bilgisayar dandik.
Çünkü Ay, aynen bilgisayarda ekran yansıtıyoruz ya arkadaşlar. Yeni bilgisayar alırız inşallah ileriki zamanlarda. Ee, Discord'a attık şeyini, resmini. Videosunu da çekeriz yakında.
Onu, onu ben de biliyorum. Ben her şeyi biliyorum.
Hı, ne?
Ben abi.
Onu ben de biliyorum. Yavaş yavaş topluyor zaten.
Olmuyor diyorum, olmuyor. O ekrana yansıttı onu.
Niye?
Onu uygun fiyata bulduk diye zaten şey yaptık. Haydi bakalım. Güzel, beğendim. Ama ben bunu oynamak istemiyorum şimdi. Yani abonelerimize beraber oyun oynayalım. Haydi bakalım.
Gladio kazandı.
Ama yine de şu oyunu bitireyim de ondan sonra onu, onu yapalım bir.
Eyvallah Santos Bey. Çok teşekkür ederiz kardeşim. Dediğimiz gibi arkadaşlar.
Abi onlar okuyor mu? Furkan abi beni hatırlıyor mu demiş.
Tamam. Biraz, biraz evet video çekmiştik abonelerimizle ama Zoom'da arkadaşlar yine tekrar abonelerimizle buluşmak istiyoruz.
P U B G manyağı hatırlıyor mu P U B G manyağı?
Zoom'da. Eğer şöyle bir en azından bir yüz kişi falan gelirse çok memnun olurum. Yani bir gelin. Zoom'a gelmek isteyenler bana bir lütfen Instagram'dan bir yazsın. Pazar günü bir buluşma yapalım sizlerle beraber Zoom üzerinden.
Neyse.
Ben sizin öğretmeniniz olayım.
Okula abi okuyamıyorum senin yüzünden yorumları okuyamıyorum.
Ben, ben sizin öğretmeniniz olayım.
Sus sus.
Size ders anlatayım. Şöyle bir hocanız olarak. YouTube hocası olarak.
Abi kapa.
Okuyun line demiş. Evet okuyoruz dedikle. Ben gelirim Çarşaf Reis olarak gelirim diyor. Adı Çarşaf Reis'miş.
Oynayalım.
Çarşafı kanuna gözlük. Ne diyor oğlum?
Robot oynayalım.
bir milyon abone olsan bizi unutur musunuz demiş.
Roblox'un da çok... Yok oğlum niye unutalım ya?
Robot oynayalım.
Robot oynayalım.
Niye unutalım?
Robot oynayalım.
Dur Emir! Sus.
Robot oynayalım.
Abonelerimizle buluşma yine yapacağız arkadaşlar. Ama önce bir Zoom üzerinden yapalım. Geçen hafta yapmıştık abonelerimizle buluşma.
Link atayım geleceğim demiş. Tamam atarız.
Oynayalım.
Abonelerimizle hatta çok güzel bir gün geçirdik. Bir gün geçirdik.
Abi bence bunu kapatayım mı? Renk kapmacayı.
Niye?
Diyor bu.
Sıkıldı mı herkes?
Yo ben, ben, ben yani ben sıkılmadım da herkesle beraber oynamak için diyorum.
He, sadece ikiye iki mi oynanıyor?
Yo beş kişi alabiliyorsun da yanıma. Ben sadece tek başıma girdim şu anda. beşe beş oynanıyor.
Tam beşe beş oyna. Herkes girsin. Canı sıkıldı.
Ee, neyse.
Tamam, bundan sonra beşe beş yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam abi şu bitsin, ondan sonra ben normal odaya geçeceğim.
Tam normal değil.
Hı? Robot oynayalım.
Link attım, atayım gele gelecek mi diyor.
Ya.
Zoom'a gelmek isteyenler arkadaşlar bana yazsın. Ya Discord'dan yazın ya Instagram'dan yazın. Bir yerden yazın bana, ulaşın. Pazar günü buluşma yapacağız. Zoom üzerinden.
Robot oynamıyor musun demek ki? Robot oynamıyor mu?
Kapatayım mı? Gerçek P U B G manyağı geldi demiş.
Gerçi P U B G manyağı kim lan?
ZULA manyağı ile P U B G manyağı var işte. İkisi de manyak.
Ana hangisi yener? ZULA mı yener P U B G mi? Evet, kapışma başladı.
Tamam abi.
ZULA manyağı mı P U B G manyağı mı?
Abi kapatıyorum ben bunu valla.
<laughs> Neyi? İyi tamam, bunu çık. ZULA manyağı mı?
Valla bıktım.
P U B G manyağı mı?
Hı?
P U B G yener demiş.
<laughs> P U B G.
ZULA ZULA.
ZULA manyağı.
Geldim buraya. Benim adım Alperen. Zula'nın parası.
Markasını da atsanıza demiş. Markasını arkadaşlar bir videoda çekelim.
A O.
Bence çekelim Alperen. Şey videosunda, bir tanıtım videosunda. Zaten herkes öğrendi. Ee, sonra bir akşam şöyle videosunu çekelim. Daha sonra ekran kartı videosunu çekeriz. Sonra hepsini aldıktan sonra çok büyük bir oda vlog videosu gelebilir. Öyle videosunu çekeriz. Ee, önce bir incelemesini bir yaparım. A U K. Sınırsız A U K aldık arkadaşlar.
Abi ne A O'ku?
Silahını almıştık. Şimdi de sınırsız A U K.
Abi A O K değil.
Ek...
A O K değil. A O C.
He, A uçmuş. Atatürk Orman Çiftliği arkadaşlar. A uç aldık.
Bakın.
Ç değil C.
He, C'ymiş arkadaşlar.
Hoppala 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 hoppa.
A uç ben bilmiyorum işte.
Yazayım mı markasını?
Ee, öyle.
Ne sonra ayarlarız.
İnterneti de düzeltebilirsek inşallah. İnternet kasıyor mu? Bak iyi mi?
Ee, yayının başladı yüzde biri gitmiş yayının ama şu anda normal.
Eee, robot oynayalım. Robot oynayalım.
Drop giriyor diyor. Kasıyor diyor. Kasıyor diyor Alperen.
Şimdi ben de ee, hemfikirim, hemfikirim.
Yayın kasıyor mu? Nasıl?
Arada böyle çöküyor geri geliyor. O da kasmaya sebep oluyor ya da donuyor ya da dönüyor.
Nasıl düzelteceğiz anlamadım. Şey, hep şey yüzünden.
Dediğimiz gibi.
Süper Online'a sövesim geliyor. Arkadaşlar Süper Online'ı söverim.
Başka internet yok ki. Başka Süper Online'dan iyi internet yok. Şimdi biz yirmi atla atla bir geçtik mi? Of. Aha, F C drop giriyor. Oyunu ben kapatıp yeniden açıyorum. Alt F dört yapıyorum. Ha şimdi düzelir.
Aynı günüm Alperen Çağlar'ı bir destekleyen de olmalı. Şu büyük ekranda bir destekleyen olsa şöyle videoyu alacağım. Şöyle e, eğer büyük ekranda Alperen'e bağış atan olursa şöyle büyük ekranda göstereceğim.
Nasıl geleceğim demiş. Aleykümselam hoş geldiniz. Ne öyle abi ne diyor?
bir lira ben atayım mı?
Yok abi.
Yo, ben atacağım sana.
Atmasını bilmiyorsun. Boş iş yapmayın.
Nasıl? Babam atsın şöyle.
<laughs> Ya da ben atayım.
Abi niye babam bu işlere...
<laughs> İyi tamam tamam.
<laughs> Babam niye bu işlere şey yapıyor?
İyi tamam. Ben atayım o zaman. İyi tamam. Ben atayım kartımdan sana. Şöyle büyük büyük.
Tamam bekle atayım, atma. Sansma boşuna abim at diye atma.
Yo büyük büyük video büyük çekeceğim kamerasıyla dur. Hatta bunu da şeyde paylaşırım ben. Sonra.
Neydi?
Şöyle.
Neydi?
Hı? Instagram'da. Evet. Büyük ekranda bağış geldi diye. Paylaş.
Bekle, oyuna daha girmedim.
Oyuna girin.
Olan o yazmıyor.
Evet arkadaşlar.
Bekle dur dur.
Tamam yok şöyle normal bir çekeceğim.
Açma daha, açma. Şu oy, oyun girsin be.
Yok öyle değil bir.
Oy, oy, oyuna girsin be.
Konuş bir konuş. Tamam.
Nasıl geleceğim? Hiç sağ başlatmayın.
Kamerayla şöyle hı.
Aleyküm hoş geldiniz arkadaşlar.
Büyük ekranda ha.
Ee, geleceğim demiş. Abi hiçbir yorum okuyamıyor şu anda. Ben var ya seni izledim.
Okuyoruz ya, selamun aleyküm diyor. Mertcan Yalçın gelmiş kardeşimiz.
Hiçbir yorum okuyamadım. Ben böyle değildim eskiden. Eskiden ben bütün yorumları okudum.
Aha bağış yapmayı deneyeceğim diyor. P U B G manyağı. Oo, bizim abonelerimizden şey çekmiştik. Video çekmiştik onunla.
Montajlayacağım diye öldüm zaten. O, o videonun on...
İki haftada montajladık arkadaşlar.
Sus iki günde.
Çünkü niye? Yok.
iki günde.
Çünkü niye öyle oldu? Yok o niye oldu? Geçen hafta cenazemiz vardı maalesef. Yakın bir akrabamızı kaybettik.
altı, altı saat montaj yaptım, on dört dakikasını yapabildim zaten.
Ondan dolayı
altı saatlik montajda. Neyse ben yavaş yapıyorum.
o zaman dur. Bağış atacaksanız durun. Sizi kamera arkası videolarına, üyelerine özel videolar ekleyebiliriz. Bunları böyle ekleyebilirim.
Ya abi tamam abi.
Dur Emir dur. Dur şunu alma. Şunu alma dur bir video çekeceğim şimdi. Büyük ekranda bağış diye.
E, Emir niye yırtıyor?
Dur. Çekeyim de şöyle. Heh. Şuradan çekeyim.
Abi biz ben, bir dakika bir dakika bir dakika attım bağışı. Bekle dur.
Ben yine başlayayım da olsun.
Atmadıysan ben test abone yapmadım.
Olsun. Evet arkadaşlar.
Bir dur, başlama başlama.
Yo normal başlayalım bir. Evet.
Başlama, ba ba bilgisayar çekme.
Tamam çekmiyor.
Bekle. Bekle bekle, atma atma atmayın.
Emir şuraya geç. Şuraya geç yoksa bir, biraz sonra götüreceğim seni büyük babaya.
Kimse bir atmasın, ben test yapmadım.
İstiyorsan doğrudur, tamam mı oğlum?
Test yapacağım. Test. Test challenge.
Aa, odama, odama yok mu sanıyorsun?
Tamam şimdi abi Zula canlı yayın çekiyor.
Bekleyin be. Tamam şimdi.
Sonra başka zaman. Bağış mı geldi?
Bekle. Hayır.
Ha tamam.
Kulağım patlıyor. Bu ses nasıl bir ses?
Çekiyorum ben şu an. Oraya geçersen götürmem. Oynayacağım biraz sonra.
Aleyküm selam. Şimdi tamam, şimdi düzeldi. Her şey düzeldi. Tamam. Haydi bakalım.
Oynayacağız söz.
Sunucu yirmi.
Söz. Bir akşam.
Sunucu yirmi. Yine çok güzel yazıyorum.
Evet arkadaşlar iki yüz altmış hertz'de oynuyoruz.
Ne herzi?
Ee, iki bin seksen F P S'le.
iki bin abi abi konuşma sen.
<laughs> Tamam şaka yaptım.
Ha şaka yaptın.
Güzel bir şeyimizle şu anda arkadaşlar büyük ekranda oynuyoruz ama maalesef ekran kartı şu anda şey olmadığı için, hani kasa almadığımızdan dolayı biraz şeylik olabilir.
iki bin kırk yedi. Bunu kullanıyoruz ama ben ekranı kapattım bunu. Normalde bunu kullanıyoruz.
Aynen bunun ekranı kapattık. Piksellik şeyi olabilir arkadaşlar. Sizlerle beraber büyük ekranda Zula canlı yayınlar.
Çöküyor.
Bunun da arkadaşlar yakında videosunu çekebiliriz. Sizlerle beraber. Üyeler özelde videolarımız gelecektir. Şimdi baktığımızda okuyoruz.
Aleyküm hoş geldin. Abi yorumlar oku okumuyorsun.
Furkan abi demiş. iki yüz altmış mı iki bin mi F P S mi Alperen Furkan abi kafası güzel herhalde diyor. Evet. Ee...
Aleyküm hoş geldin Sinan Güngör. Aleyküm hoş geldiniz. Alperen Minecraft demiş. Minecraft mı?
Evet şurada şöyle bakalım kimin ismi çıkacak. Büyük ekranda şöyle göstereceğim.
Eğer kim gelirse ilk şöyle büyük ekranda, bu telefonda da silmeyeceğim bu videoyu.
Tamam abi.
Söz söz silmeyeceğim.
Senin telefondaki videoyu silmemeni insanlar ne yapabilir?
Yok şeyde de paylaşırım ben. Güzel bir Instagram'ımda olsun, başka yerlerde olsun.
Ha, şey Em Emir Çağlar H D.
Yo orada paylaşırım, Instagram'ımda paylaşırım, üyeler özel videolarımızda paylaşırız.
Tamam. Sonunda yayın açtın demiş. Açtım. Abim yüzünden Furkan abi yayın aç diyor.
Arkadaşlar şu anda yayın çöküyor.
Abi o zaman şey yapacağız. yirmi upload'lık alacağız. Sen aynı anda yayın açacaksın. Ben aynı anda yayın açacağım. Sonra bir kişi daha aynı anda. Oo, mükemmel olur.
on dokuz kişi izliyor şu anda Utku.
Bu kadar kişi izleyeceğini sanmıyorum. Beni demek ki sevenler varmış. Duygulandım şu anda.
Alperen ölmedi arkadaşlar, merak etmeyin diyor. Bu videoyu çekiyorum arkadaşlar, bakalım gelecek mi?
Öldüm ben.
Ben atayım mı bağış Alperen sana? Şurada yazsın Furkan Çağlar H D diye.
Hala boş yapıyorsun. Hala boş yapıyorsun.
İlk ben çıkayım. Bence ben atayım.
Hala boş yapıyorsun.
bir T L atayım.
Atma.
Büyük ekranda var. Hiç çıkmadı. İlk defa büyük ekrandakiler unutulmuş.
At. At hadi. Nasıl atmasını bile bilmiyorsun. Sen daha BynoGame'e girmesini bile bilmiyorsun.
Ha, destekleyeceğim işte seni BynoGame'den Alperen Çağlar H D'yi destekleye basayım.
İyi dur atacağım diyor.
Ee, şöyle büyük ekranda çekiyoruz arkadaşlar.
Çekiyor.
Bakalım. Şurada çıldıracağız. Kim atarsa büyük ekranda şöyle mikrofonlarımız. Şurada arkadaşlar klavyemiz. Orijinal bir klavye.
Abi gösterdik hepsini zaten.
Şurada HyperX mikrofonumuz. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Harika şekilleri var. O da kaç diyor. Ee, on T L'lik üyeliklere direkt mod olunuyor.
iki bin kırk yedi. Ha yirmi. Sunucu yirmi.
Mod olunuyor.
Yanlış yazdık.
Mod olunuyor. on T L'lik üyeliklere mod olunuyor.
Ha, abi sen çok boş ba çok bağırıyorsun.
Mod olunuyor. Yok. Soruyor soruyor. on T L üyelikte mod olur muyum diyor.
Bir de bana diyordun.
Şöyle gösterelim. Evet olunuyor kardeşim. on T L'lik üyelikte mod olunuyor.
Tamam.
Üyelik veya bağışlarda.
E, Platoni ban atayım mı? Yours'u ban net. Spam atma. Bir daha yalan bilgiler de yazmayın. Yours'u ban net. Ban atacağım yoksa. Furkan demiş.
Lan Alperen kaç gündür yoksunuz diyor.
Bir hafta.
Arkadaşlar dersler başlamıştı, yoğunlaşmıştı. Ee, şu anda o yüzden de bakalım. Şu da bizim arkadaşlar Asus bilgisayarımız, laptopumuz, harika laptopumuz. O on altı kişi izliyor. Yayın, ben kapatayım mı videoyu?
Video video yok abi. O video değil. Kapat.
Yo ben Instagram'da paylaşacağım kendim.
Instagram'da paylaş. Abi sen beni çok sinir ettin. Abi sen de yayın aç demiş. E, banlıyorum şu e, arkadaşı. Şimdi artık iki yüz kırk hertz tadıyla banlıyorum.
Bakalım kim atacak bağışı? Bağış geliyor mu?
iki yüz kırk hertz tadıyla banladım.
Ama Alperen şöyle iki yüz kırk hertz gerçekten oynayabiliriz arkadaşlar.
Tamam abi.
Hani bir e, şey gelirse.
Tamam abi.
E,
Abi.
tamam.
Vallahi bana diyorsun sonra bağırıyorsun diye.
İyi tamam tamam. Bir daha konuşmuyorum. Abi tamam kusura bakmayın İkra. İkra biraz çok konuşmuyor musun demiş. Doğru söylüyor İkra. Salih abi birlikte Airtel maçı olmadı kırk benim diyor.
Neyse. Neyse bir şey yok. Devam. Devam.
Sunucu demiş.
Ee, sunucu mu? Sunucu sağ tarafta yazıyor. Yine aynı ekranı bölerek oynuyorum arkadaşlar. Fakat ki ee,
Ama sefer daha büyük ekranda oynuyoruz.
Platoni abone olmuş. İlk abonemiz.
Platonik. İlk abonemiz büyük ekranda ilk, ilk abonemiz geldi. Şöyle gösterelim. Hiçbir zaman ilkler unutulmaz demiştik. Bakalım ilk bağış atan kim olacak? Çok merak ettik. Büyük ekranda çekiyoruz.
Ama abi.
Tamam arkadaşlar şaka yaptım.
Vallahi bıktırdın ya.
Tamam yok büyük ekranda her zaman büyükler unutulmuyor.
Banladığın, banladığın adam abone oldu demiş. Tamam, olabilir.
Bu videoyu da atayım Discord'da da izleyin. Hı.
Banladığımız adam abone olmuş. Onu da banladıydım demin.
Bize hakaret ediyor annemize falan.
Abi dört K hayırlı olsun diyor. dört K olmadı.
dört K. dört K ne demek abi?
Abone.
Evet. Sonunda dört K demedi sonuçta. dört K kalite demedi. Neyse.
yirmi iki izliyor, iyi.
E, M B yedi ile oynuyoruz. Şuna bak. Eskiden ne güzel oynardım. Şurada video çekmiştim hatta. Evet. Az Azer Kurtuluş ve Cumali Koçovalı karakterlerini tanıtıyoruz diye. Vay be, eski günleri hatırladım.
Neyse ben gidiyorum arkadaşlar o zaman.
Git.
O zaman videoyu sonlandırıyorum.
Lütfen git. Lütfen sonlandır.
Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Alperen devam etsin.
Ee, hocam dört demiş. Nasıl vurdum ama demiş. Haydi bakalım.
Videoyu siliyorum Alperen.
<laughs>
Boşuna şey. Neyse şey. Ben bir şey bekliyorum.
Kulağım yandı.
Şuradan bir arkadaşlar şuraya bir bas bakayım. Şey hani nerede şey?
Ne?
Şey.
Ne?
Reklam reklam. Nerede?
Ne reklam abi?
Yo hani şurada siyah ekranda çıkıyordu ya. Onu kapattın mı?
Basmıyorum ben. Reklam, ben reklam sevmiyorum.
He. Aferin ama ya arada bas.
Doğruyu söylüyorum arkadaşlar, hesapladım, dört bin reklam bir dolar oluyormuş. Hesaplayacağım. dört bin reklam sekiz lira sayarsak ortalama.
Ha şimdi aç videoyu diyor. Dur o zaman, dur video açıyorum. Dur. Emir gelme. Evet arkadaşlar, şu anda Alperen'le beraber büyük ekranda yeni aldığımız A O K e, bilgisayarının ekranında e, ZULA oynuyoruz. Zula'da da arkadaşlar yeni tasarımlarımız da olacak. İnşallah ileriki zamanlarda da yeni bilgisayar e, alabilirsek, eğer böyle bir e, kaliteli bir kasa alabilirsek iki yüz, iki yüz kırk hertz'de e, oynayabiliriz ZULA yayınlarımızı ve canlı yayınlarımızı, daha değişik oyunlarımızı da. İnşallah ileriki zamanlarda da alacağız. E, bakalım neler olacak, göreceğiz. Şu anda gördüğü gibi Alperen yine oynuyor ama altmış hertz'de oynuyor. otuz F P S'de oynuyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor yayınlarında. Ama ileriki zamanlarda da daha iyi e, çalışmalarımız olacak İnşallah sizin destekleriniz sayesinde. E, abone olmanız bizim için çok önemli arkadaşlar kanalımıza.
Bitti mi?
Evet, şu anda senin düşüncelerini alalım bir de Alperen.
Ne güzel.
Hmm, beğendin mi?
Ekranda çıkmadı demiş. on lira.
Bağış geldi on lira.
on lira.
Büyük ekranda on lira.
on lira.
on lira, dur dur.
Wow.
Aa, oha on lira.
Wow. on lira.
on lira geldi.
on lira.
on lira geldi.
on lira.
on lira geldi.
Anne.
Santus Bey ekranı kırdırdı. Büyük ekranda ilk bağışımız geldi. Büyük ekranda. Büyük ekranda geldi arkadaşlar. Bu videoyu atacağım. Büyük ekranda ZULA canlı yayınımızda.
Sanctus alt çizgi Bey bağışladı on Türk Lirası, yeni monitör ilk bağış kalp.
İlk ekranımızda, büyük ekranda canlı yayınımızda on lira geldi.
on lira.
Santus Bey on lira attı.
on.
Çok büyük bu işi.
on.
Çok seviniyoruz. Bunun videosunu da atacağım Santus Bey'e. Evet. Hatta Instagram'da da paylaşırım. on lira geldi. Büyük ekranda ilk bağışımız geldi arkadaşlar. Çukur haritasında geldi. Bakalım. Çok teşekkür ederiz. İlk ekranda büyük ekranımız hayırlı geldi bize. Büyük ekranımız hayırlı geldi. İyi oldu. Evet.
Ne oldu?
Heyecanlandıydık.
Niye abartıyorsun?
Çok iyi oldu. Santus Bey büyük ekranda on T L'ye geldi. Evet arkadaşlar. Tamam. Çok abarttık.
Santos.
Tamam ama iyiydi yani. Santos Bey.
Abi on T L çok değil ki demiş bazıları.
Arkadaşlar bizim için e, yok çok umurumdan değil.
Çok.
E, bir T L mesela on kuruş bile olsa bizim için bir değer. Sizin verdiğiniz bize değeri bahsediyor.
Eskiden hiç öyle demiyordun.
Ben öyle diyorum artık. Hani on kuruş da olsa sıfır nokta beş bile atılsa mesela o bizim için bir değer.
Aleykümselam, hoş geldiniz. O Ramazan eşli gelmiş.
Para için değil. Para için değil.
Ramazan eşli gelmiş. Ramazan. Ramazan.
Tamam şu videoyu...
Ramazan vuruyor ve gol oluyor. Ramazan hiç gol atamadıydı.
O mu geldi? Dur.
Ramazan direkten döndürdüydü.
Discord'a atıyorum Alperen bu videoyu. iki dakika ama atalım.
Atılmıyor.
Atamıyor.
Discord'da megabyte var. sekiz megabyte.
Santos Bey Instagram'ı nerede? Sana atayım da yollayayım bir izle. Sonradan ben şeyde Instagram'ın hikayemde paylaşırım.
Dandik oldu.
Hı?
Niye? Abi zaten yayında izledi ya, bizi gördü ya zaten gördü.
Yo büyük ekranda görürsün diyor. Büyük ekranda ne olduğunu görsün. Instagram'ın var mıydı Santos Bey?
Abi ne kadar saçmalıyorsun. Alperen Daisy çek bak diyor.
Yo yollayın çocuğu.
Aleykümselam hoş geldin. Discord niye chat'e bakmıyorsun? Abi vallahi.
Zoom kullananlar bana yazsın arkadaşlar.
Ne zoom'u abi, ne zoom'u?
Zoom'da buluşma yapacağım.
Instagram var demiş.
D Emirhan A K.
Damn.
D Emirhan A K.
Ben şu an seninle oynuyorum demiş. Ne güzel.
D Emirhan
Yayın dandik mundik dumindik oldu. Ne olabilir ki?
Emirhan. Ha bizim şarkıyı söyle Alperen.
O
Demir.
Yok. Geldim buraya. Benim adım Alperen. Zula'nın prosu, oyunun kralı. Silahlarını hazırla. Çatışma. Zoom bende demiş. Tamam.
Ana video gitmiyor la. Dur oradan kırpayım bari. Attığı yerde.
<laughs> Kaliteyi arttırdık çünkü abi. İstiyorsan F P S'ini otuz yapayım ben.
Ne?
Şey, video kalitesini.
Yok, kaliteli olsun.
Zoom bende demiş. Haydi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Çok saçma bir yayın oldu.
Oha.
Abi yirmi dörtten on dörde düştü. Neyse. Kalan can feda gide yok. Kalana can feda, gidene elveda. Oldu mu olmadı. Neyse her neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Abi kapıyı kapat. Evet. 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 Özlettin Reis demiş. Tabii ki teşekkür ediyoruz. <laughs> Haydi bakalım devam ediyoruz. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım devam ediyoruz. Ben, ben, ben benim bir umudum olmuştu. Zula yine kasmadan oynayacağım diye hayal, şaka şaka. Biliyorum tabii kasa olduğunu, ben de biliyorum kasayla olacağını ama neyse yine kasarak oynuyoruz arkadaşlar her zamanki gibi. Sadece biraz daha büyükte oynuyoruz. Büyük ekranda oynuyoruz. Olsun, daha iyi oldu. Büyükte derken de yine ekranı böldüm arkadaşlar yani. Bunun küçük ekranı laptop kadar olduğu için. Bunun küçük ekranı laptop kadar büyük olduğu için yine büyük ekranda oynadığım gibi sayılır arkadaşlar. Öyle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz yayınlara. Evet. Bitti. <laughs> O abone oldu. Kola kapağı. Bize bir şey e, neyse kola kapağı abone olmuş. E, maçın üçüncüsü Santos demiş. Ben şu an senin oyundayım demiş. Tamamdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. A K S kasıyorum. A K S feci donuyor. Yine laptopumuzun anormallikleri arkadaşlar. A K S, A K S. Haydi bakalım. Feci donuyor. Dondukça donuyor. Bakıyoruz. Sunucu yirmi arkadaşlar. Sunucu yirmi. Bir dakikaya geliyorum arkadaşlar. Bir dakikaya geliyorum. Bir, bir saniye.